Sevgili izleyiciler, Birebir programda yine beraberiz. Ama ben kim olduğunu kendi anlatsın istiyorum. Geldi buraya oturdu bu hanımefendi. <laughs> Şimdi kimsin, nesin, neye geldin buraya oturdun?
Neden burada olduğumu?
Anlat bakalım.
Tamam. Ee, ben öncelikle adım Müge Mor.
He.
Ee, okul öncesi öğretmeniyim. Ee, Temayla iki üç...
Tane tane konuş.
Tamam, biraz daha deneyeyim. Ee, okul öncesi öğretmeniyim.
Okul öncesi öğretmensin.
Evet, beş yıldır e, bir anaokulunda görev yapmaktayım. E, TEMA Vakfı'yla iki yıl önce tanıştım gönüllü olmak için. Daha sonra Tema'yla Milli Eğitim Bakanlığı'nın karşılıklı yaptığı düzenlemeler ve projeler e, dolayısıyla bazı kurslara ve seminerlere katıldım. Ve bunları kendi e, çocuklarıma, öğrencilerime uyguluyorum.
Aa,
E, biz anaokullar olarak minik tema uyguluyoruz. E, ve bundan çok büyük keyif alıyoruz. E, en sonunda e, on günlük Yalova'da bir e, seminere katıldık. Yine TEMA ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın işbirliğinde yaptığı ekolojik okuryazarlık semineriydi.
evet.
E, doğayla iç içe yaparak ve yaşayarak öğrendiğimiz, bizim yapılandırmacı yaklaşım olarak e, adlandırdığımız bir eğitim sistemiyle bir eğitim aldık. O yüzden çok etkili oldu. E, çünkü biz çocuklara bir şeyler verirken önce bunu kendimizin içselleştirmesi gerekiyor. Yani biz buna inanırsak, hani biz ne yaptığımızı bilirsek, çocuklara o zaman biz bunları geçirebiliyoruz. Yani e, ben öğretmen olarak da hani benim idealizmim şu şekilde. Eğer bir çocuk bir bilgi alırken düz akademik bilgi olarak alırsa onu unutur. Ama kendi yaparsa, eğer onu somutlaştırırsa, görsellerle, ne bileyim çevredeki faaliyetler desteklenirse çok etkili olacağını düşünüyorum. O yüzden de ben bu çalışmaya çok değer verdim ve çok gönüllü olarak katıldım. Ve faydalarını da görmeye başladım. Zaten biz öğretmenlerin hani en büyük ödülü maneviyattır. Çocuklardan bunun geri dönüşünü aldığımız zaman öğrettiğimiz, yaptırdığımız doğayla alakalı etkinlikler olsun, bilinçle alakalı etkinlikler olsun. Bunların geri dönüşünü aldığımız zaman çok hoşumuza gidiyor ve hani buraya çıkıp bunu anlatma sebebimiz de o. Hani öğrenciler görsün, gençler görsün, akranlarım görsün ya da büyüklerim görsün. Herkes kendi etrafındakilerine iki kelime aklına tutup e, öğretebilirse çok fazla bu bir akım çünkü çok fazla yayılıyor ve bu güzel şeylerin yayılmasını çok canı gönülden istiyoruz. O yüzden biz buradayız.
Sen çok güzel konuşuyorsun kız.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Ben hani bakalım biliyor mu falan diye baktım.
<laughs>
Benim derdim Hatice değil de netice diyecektim. Sen neticeyi söyleyiverdin hemen.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet. Şey.
Yani biraz evet, bu gönüllülük e, belki genetik olan bir şeyden de gelebilir. Hani babam da bu konuda çok e, doğayı seven bir insandı. Hani biz küçüklükten beri hep sadelikle yetiştik. İhtiyacımızdan fazlasını almayarak. Hani bunun bir model üstü bana ne katacak? Alırsam hayatıma ne değişecek? Hani bunlar çok önemliydi. İlk başta şöyle düşünüyordum. Hani e, temaya girmeden önce benim şöyle bir vizyonum zaten vardı kendime göre. Hani sade yaşamayı tercih ediyorum. E, çok tüketmemeye çalışıyorum. Geri dönüşebilen şeyleri tüketmeye çalışıyorum. Bunların az çok bilincindeydim, e, her insan gibi. Ama şunu gördüm, hani ben biraz da şöyle düşünüyordum. Ya hani bir kişiden ne olacak? Bir kişide ise ne değişebilir ki? Hani boş ver Müge, ne olacak? Bunu alsan ne olur diye kendimi bazen kandırabiliyordum. Bu on günlük eğitimde şunu gördük.
Ha, şimdi ben ona gelelim.
Şunu gördük. E, ben bir ekolojik okuryazarlık testi gibi bir portalda bir şey yaptık. Biz bir test yaptık. Ve e, ekolojik okuryazarlıkta şu ekolojik ayak izini öğrendik. Yani şu demek ekolojik ayak izi. Her insan doğaya ne kadar etki bırakıyor ve ne kadar zarar veriyor ya da ne kadar yarar sağlıyor. Bunu görmek. Yani benim gibi kendimi sıradan bir insan olarak nitelendirdiğim zaman çok fazla harcamam ya da yaşantımda ekstralarım olmamasına rağmen benim gibi her dünyadaki her insan benim gibi yaşasa bizim şu anda bu ayak izi testine göre bir nokta altı katı kadar dünyaya ihtiyacımız olması gerekiyordu. Ve bu bir nokta altı.
Bir, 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 ne, neden bir nokta altı?
Şöyle, şu anda bizim bir tane gezegenimiz var.
Evet.
Ve bu dünyadaki herkes bizim gibi yaşasa, yani sıradan bir hayat. Sabah sekiz akşam beş çalışan, sadece akşam yemeğini, sabah yemeğini, kahvaltısını, öğle yemeğini yiyen ve bunun dışında ekstra harcamaları çok olmayan, arabası olmayan, doğaya bu şekilde zarar verebilecek şeyleri olmayan bir insan, herkes böyle yaşasa şu anda elimizde olan dünyanın bir nokta altı katı kadar dünyaya ihtiyacımız olması gerekirdi.
Şimdi sen onu bırak.
O yüzden
Bu benim derdim Hatice değildir, netice.
evet,
Şimdi bu toplantıdan Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı hizmeti, hele orada çalışanların yaptığı hizmeti şöyle bir azıcık bir dile getiriver.
evet ondan işte şuradan yola çıkacaktım. Hani bu test beni gerçekten şaşırttı ve hani hakikaten dikkatli olmamız gerektiğini. Bunları bize veren zaten oradaki bilim insanları dediğimiz e, alanında uzmanlar, e, toprak uzmanımız vardı. E, bize kompost yapmaya kadar öğrettiler. Hani her şeyin geri dönüşümünün ne kadar önemli olduğunu. Ya da bize iletişimi öğrettiler. Çünkü biz bunları çocuklara vereceğiz. Öncelikle hani bizim amacımız bu.
Ha, çocuklara vereceğiz, tamam.
Biz kesinlikle biz bunları çocuklara, çünkü çocuklar bizim hani ya en güzel yatırım çocuklardır. Hani çocuklar bir yirmi yıl sonrası, bir yirmi yıl sonrası devam edecek nesiller ve dolayısıyla bizim onlara öyle bir aktarmamız lazım ki bunu kendimiz öncelikle içselleştirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla oradaki insanlar, oradaki eğitmenlerimiz de aynı şekilde e, bunu içselleştiren, öncelikle gönüllü olan insanlar olduğu için bize o kadar güzel bu duyguyu yansıttılar ki Bizim yansıtmamak gibi bir şansımız, lüksümüz yok.
Yani oraya girdikten sonra sen başka bir kişi olarak mı çıktın?
Kesinlikle. Kesinlikle başka bir kişi olarak çıktım demeyeyim de hazır potansiyelim vardı ve bunun üzerine daha çok kattığımı düşünüyorum.
Ama bilgi doğru, doğru, doğru. Yine böyle bir ihtiyar ninesin biliyorum da <laughs> onu söylemiyorum.
Evet.
Aynen böyle çıktın ama inançların, bilgin ne kadar değişti? Yani ha şu,
İnancım yükseldi. Ya da şöyle söyleyebilirim, kendime güvenim yükseldi.
ha
Çünkü bir insan eğer kendine güvenirse toplumuna güvenir, geleceğe güvenir, nesillere güvenir. Eğer ben kendime güvenmeden bir iş yaparsam zaten kendi yaptığım işe inanmazsam eğer yaptığımın hiçbir geçerliliği olmaz. Hani öncelikle ben buna inanmalıyım. Hani ben bu amaçla oraya gittim, inanmak isteyerek gittim. Sadece isteme boyutundaydı.
sonuç.
Sonuç olarak da inanarak çıktım. Güvenerek çıktım. Kurumuma, yaptığım işe ve aldığım eğitime güvenerek çıktım. Bunlara güvenmek demek kendime güvenmekti. Kendime güvenmek demek de çocuklarıma güvenmek demekti.
Şimdi sen bir öğretmensin ve e, ana okullarına gidiyorsun.
Evet. Evet.
Bugünkü anaokullarına giden çocuklarımızın bilgi düzeyi nerededir? Sen bir okul bir, bir okula mı gidiyorsun?
Evet, bir okulda görev yapıyorum.
Evet.
Hı hı.
Peki bunların bilgi düzeyi nedir? Bir tüketim ahlakı bakımından yani bunlara bir şey e, bir karar verebilecek duruma gelmişler mi?
Evet, şöyle küçük bir örnek verebilirim. Hani bilgi düzeyinden ziyade ben çocuklarla genelde bilinç düzeyinden hani e, yakalamaya çalışırım. Hani ne kadar bilinçli ve ne kadar farkındalar. E, çünkü e, okul öncesi eğitim e, somutlaştırma eğitimidir. Daha çok çocukların bilinçlendirme ve farkındalık yaratma dönemidir. Hani empati geliştirmesini sağlamaya çalışırız bilgi vermekten ziyade.
Empati ne demek? Empati ne demek?
Karşısındakinin yerine kendisini koyma.
Empati ne demek? Empati ne demek?
Karşısındakinin yerine kendini koyma ya da karşısındaki varlıktan düşünme.
E onu söylesene.
<laughs> Evet, Türkçesini tam bilemediğim için işte böyle bazı yeni nesil kelimeler kullanabiliyoruz.
Aa, şimdi sen kurtardın kendini. Eğer burada şimdi kırmızı biber olsaydı <laughs> sana hemen ağzına kırmızı biber verirdim.
<laughs> Evet. Elimden geldiği kadar Türkçe kelimeler kullanmaya ben dikkat ediyorum ama bazen tam karşılığını bulamayabiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hani şunu gördüm. İlk başta en basit bir örnek, hani doğada her canlıya saygı duyuyoruz ve doğa bizim için yok. Biz sadece insan ırkı olarak doğanın bir parçasıyız. Çocuklara bu bilinci aşılamaya çalışıyorum.
Ha.
Kesinlikle ilk önce bunu aşılamaya çalışıyoruz. Hani onlar bizim için bir kaynak ya da e, her an ulaşabileceğimiz, tüketebileceğimiz varlıklar değil. Biz o döngünün bir parçasıyız. Biz o besin zincirinin, ekolojik dengenin bir parçasıyız. Çocuklara bunu e, somutlaştırarak, görsellerle, deneylerle, e, bahçeye çıkararak, çeşitli alan gezileri yaptırarak göstermeye çalışıyoruz.
Ve ilk başta hani çocuklar bir sinek ya da küçük bir hayvan, haşerat dediğimiz hatta gördükleri zaman çok çirkin, iğrenç, korkuyorum öğretmenim derlerdi. Şimdi aa solucan acaba cinsi ne, acaba halkalı solucan mı, acaba işte hangi derecede yaşar diye merak etmeye ve sorgulamaya başladılar. Zaten benim için en hani en güzel dönüt o.
Hmm.
Eğer bir çocuk araştırma hevesi geldiyse, sorgulama becerisini kazandıysa, bir varlığı gördüğü zaman detaylarını öğrenmek istiyorsa benim için en güzel e, hediye ve en güzel geri dönüş oluyor. Hani bundan çok mutlu oluyorum.
Şimdi mutlu olduğum kelimesiyle ben soracaktım. Netice nedir yani bu Türk çocukları acaba akıllı mı? <laughs> Bir dediğini senin kavrayabiliyorlar mı? Bunu uygulayabiliyorlar mı? Bütün mesele burada.
Evet, e, uygulayabiliyorlar çünkü heves çok önemli. Zaten biz onların heves dürtüsünü yükseltmeye çalışıyoruz. Çocuk hevesli olduğu zaman zaten ona her türlü e, bir bilgiyi on sayfa, yüz sayfa ezberletebilirsiniz. Ama iki gün sonra onun işe yarayıp yaramayacağına emin olamazsınız. Ama o bilgiyi almak için gerekli olan hevesi verirseniz o çocuk zaten siz olmadığınız ortamlarda da araştırmaya devam edecektir. Ben herhangi bir e, solucan şu şu özelliktedir deyip geçmeyi sevmiyorum. Öyle o zaman ezberler, biter. Ama onlara olan ilgiyi arttırmak için filmler izletip ne bileyim işte bahçelerde farklı etkinlikler yaptırdığım zaman çocuk ben olmadığım ortamda bile annesine soruyor. Anne işte bu hangi cins bir hayvan? Ne işe yarar? Bize faydası nedir? Zararı var mıdır? Gibi sorularla kendisi araştırıyor.
Bunlar
Dolayısıyla bu doğa bilinci için en önemli şey.
evet, en az kaç yaşında, en yok kaç yaşındalar bunlar?
Heves. yetmiş iki aylıktı bundan iki yıl öncesine kadar ama şu an altmış aylık çocuklarımız. beş yaşında benim öğrencilerim. dört ve beş yaşı kapsıyor ana sınıfı.
Dörtte var öyle mi?
dört yaşta var. Minik temayı dört yaşta da beş yaşta da uyguluyoruz. Çeşitli etkinliklerimiz var. Bize materyal de sağlıyorlar aynı şekilde. Çünkü her okuldaki imkanlar aynı olamayabiliyor ama biz elimizden geldiğince kendi materyalimizi kendimiz karşılıyoruz. Hatta çocuklar sürece kendileri dahil oldukları zaman sonuçtan daha büyük zevk alıyorlar. Bir araştırma yapacağız. Onunla alakalı materyalimiz yok. Kendimiz yapıyoruz kartonlarla vesaire.
Şimdi tamam, sen faaliyetler hakkında güzel bilgiler veriyorsun.
Hepsi
Ben bir kere daha soracağım.
evet.
Bu toplantının sonunda kendine başka görevler verdin mi? Bundan evvelki bir görev vermediğin yeni görevler var mı?
Evet. Şöyle söyleyebilirim. Yani hani e, bu çalışmaların benzerlerini daha yaptığım için şu anda bilinç kattım. Benim için şu an en önemli kelime bu. Bilinçlendim. Çok yüksek bir bilince sahip oldum.
Bilirsin.
İnanarak gelmiştim. İnancım boşa çıkmadı. Hani benim aldığım, alabileceğim zaten en yüksek şey burada buydu.
Evet.
Bilinçti. Çünkü ben bu bilinci almasaydım devam ettiremezdim. Hani en güzel ben bana gelen dönüt oradan bilinçti ve güvendi.
Sana kolay bir soru soracağım.
Türkiye'nin geleceğinden ümitli misin?
Kesinlikle.
Neden?
Çünkü kendimden ümitliyim.
Hı?
Çünkü kendimden ümitliyim. Çünkü ben de gencim ve gelecek nesil olarak da kendim hani yine hala daha kıyısından görebiliyorum. Eğer ben kendime güvenirsem geleceğe güvenirim. Dolayısıyla ümitliyim. Çünkü benim ümidim kendi içimde var ve etrafımda gördüğüm arkadaşlarım, çevrem, ailem olsun hepsinde bu ümidi görüyorum. Hani ben kesinlikle görüyorum, görüyorum ve hani herkese tek şunu tavsiye ediyorum.
Bunu görüyorsun. Çevrende görüyorsun bunu.
Sadece hani ben inanıyorum, ben tek başıma ne yapabilirim? Tek kişiyle olmaz, değişmez dünya diye düşünmesinler. Çünkü herkes kendini değiştirdiği zaman çok büyük bir akım bu. Hani ucu bucağı yok. Hani benim, benim tek tavsiyem o olabilir. Herkes kendisine inansın ve bir kişiyle dünya değişmez diye düşünmeyi bıraksın. Bunu bıraktıkları an bu yayılabiliyor.
Evet, bir, bir merakım daha var. Tabii ben her okulda değişik bir e, sonuç vardır tabii. Ama burada şimdi çocuklar yabancı dili konuşuyorlar mı hiç, var mı onlara sen bunu, aa bak bunu söylemeyin diyeme bir ihtiyacın oluyor mu?
Yabancı dil e, anaokullarında yok zaten. E, evet biliyorlar.
Yok. Ama çocuklar biliyorlar bunu.
E, sadece ben e, şu şekilde göstermeye çalışıyorum.
Mesela, evet.
E, toplumda hani dünyamızda farklı evet, Türkçe kelimeler kullandırmaya özen gösteriyorum.
Mesela pardon diyor çocuk. Hı.
Çünkü öne, hani öncelikli olarak kendi kültürümüzü veriyoruz. Çünkü hani bizim e, okul öncesi eğitimde akademik bilgiden ziyade toplumsal yaşantılar ve e, ona ayak uydurma, sosyal becerileri geliştirmeye yönelik etkinliklerimiz olduğu için bu konulara çok fazla değer veriyoruz. Kendi kültürünü tanıma, kendi dilinin farkında olma, e, Atatürk'le ilgili etkinliklere katılma ve bunları devam ettirme, hani gördüğü zaman tanıma, Atatürk'le ilgili etkinliklere katılma, Atatürk'le ilgili etkinliklere ilgi duyma.
Bir şey dedi Atatürk diye biri. Ha.
Böyle bizim amaç ve kazanımlarımız zaten mevcut. Bunlarla alakalı çok etkinlik yapıyoruz.
Madem Atatürk'ü andın, ben de sana şimdi bir
<laughs>
hatırlarsın bunları. Dur bakayım nerede? Atatürk'ün çocuklar için söyledikleri var. Bak gençler diyorlar falan filan. Şuradan bunu oku bakayım burası.
Tamam.
Ama bak tarihler de var. Gençler, vatanın bütün ümit ve geleceği size, genç nesillere anlayış ve enerjisine bağlanmıştır. Hadi bakalım.
Tamam, tonlamayla okuyacağım.
O da bakalım.
Elimden geldiği kadar.
Hadi bakalım. Hadi. Madem sen Atatürk'ten anladın, ben de sana Atatürk'ün çocuklar için ne demiş bak.
Tamam, umarım <laughs> konuştuğum kadar da okuyabilirim inşallah.
Ve onlara ne görev vermiş. Onlara nasıl inanıyor bak.
Tamam.
Gençliği yetiştiriniz. Onlara ilim ve irfanın müsbet fikirlerini veriniz. Geleceğin aydınlığa, aydınlığına onlarla kavuşacaksınız.
Daha tane tane okursan daha iyi olur.
Hür fikirler uygulama alanına konulduğu zaman Türk milleti yükselecektir.
Hür fikirler, hür fikirler yükselecektir.
Hür fikirler çok önemli kesinlikle. Gençler, cesaretimizi kuvvetlendiren ve devam ettiren sizsiniz.
Gençler,
Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık meziyetinin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli sembolü olacaksınız.
bir daha oku onu. Çok hoşuma gitti.
Hemen.
<laughs>
Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık meziyetinin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli sembolü olacaksınız.
Yunus öyle.
Ey yükselen yeni nesil!
Ey!
Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve devam ettirecek sizsiniz. Milletin bağrından temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkada kalmayacak. Asla şüphe yoktur ki Cumhuriyetin gelecekteki evlatları bizden daha bolluk içinde ve daha mutlu olacaktır. Gençler için vatani işlerde ölmek söz konusu olabilir. Ama korkmak asla. Türk çocuklarının kısmeti her başarılı hamleden hep sevinç veren neticeler almaktır. Türk çocukları, yürüdünüz, yürüyorsunuz, yürüyünüz. Yaptığınız hamleler sizi yüksek ideale ulaştırmak üzeredir. Durmayın, yürüyün. Mutluluk, refah, sevinç ve hepsinden sonra dünyaya karşı yüksek bir gurur seni bekliyor. Türk çocukları, son sözümün son kelimesine dikkat. Gurur, büyüklük sende zaten vardır. Bunu gösterme. Onu kendi yüksek enerjinin kutsal yerine sakla. Gerekirse büyük alçak gönüllülüğünü göster. Fakat gene gerektikçe göster ezici yumruğunu.
Evet.
Demiş ve ileri görüşlülüğüne bir kez daha hayran olmamak elde değil. Çok güzel.
Şimdi gelelim bu çocukların içinde senin e, önerin olmadan Atatürk'ü ananlar var mı?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Ee, herhangi başka bir yerde gördükleri bir resim, bir fotoğraf önünde saygı duruşuna geçenleri de gördüm. Ya da evde annesine e, konuşurken Atatürk niye şu anda burada yok? Hani neden? Hani çünkü onlar da tam da zaman kavramı oturmadığı için yaş itibariyle hani çok fazla anlayamıyorlar geçmiş yıllarda yaşadığını. Öyle bir özümseyip benimsiyorlar ki hani hala burada şu an niye gelmiyor? Neden burada değil şeklinde bile sorabiliyorlar. Ee, ben bir saat boyunca anlattığımı biliyorum mesela.
Yani Atatürk'ün Atatürk'ün ne olduğuna dair bir biliyorlar mı ya?
Kesinlikle, kesinlikle hepsini çok iyi biliyorlar. Hepsinin hani hayatımızdaki yerini, amacını somutlaştırarak anlatmaya çalışıyoruz ve gerçekten etkili oluyor. Çünkü hani şunu biliyorum, hani biz beş dakikalığına bile bir şey anlatırken normalde çocuğu, bir çocuğun dikkat süresi on dakikadır. on dakikadan fazla sunum ve konuşma dinleyemez. Ama ben, evet, e, ama ben e, hiçbir görsel ya da hiçbir elimde somut materyal olmadan kırk beş dakika boyunca e, Atatürk'le ilgili hikayeler anlattığımı ve çıt çıkmadan dinlediklerini biliyorum.
Hatta yedi dakika diyorlar zaten.
Hatta yemekhaneden kapıyı çalıp hani yemek hocam yemeği kaçırdınız diye geldiklerini biliyorum. Hani öyle kaptırıyoruz bazen. E sonra ne olmuş? Atatürk ne demiş? İşte nasıl kazanmışız biz savaşı? Neler olmuş? Başka hani e, ben böyle zamanımız doluyor diye toparlamaya çalıştıkça onlar daha çok sorarak konuyu aça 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 biz böyle bir seksen yıllık tarihi kırk beş dakikada böyle özetlemeye çalıştığımız zamanlar oluyor. Gerçekten çok ilgileniyorlar. Tabii biz de çok gurur duyuyoruz böyle olduğu zaman.
Peki mahallede arkadaşlarınız vardır, komşularınız vardır.
Evet.
Oralarda acaba Atatürk'le ilgili bir endişeleri veya bir düşünceleri konuşuyor musunuz onu?
E, evet.
Bak bu konuların dışında bu.
Ya tabii ki hani eğer bilinçli bir bireysek, eğer bir toplumda yaşıyorsak o toplumun sorunları ya da o toplumda yaşananlar hepimizin sorunları olmalı. Ve dolayısıyla bunlara gözümüzü kapayıp arkamızı dönemeyiz. Olumlu veya olumsuz. Hani gerek gündem olsun, gerek içinde bulunduğumuz e, sosyal durumlar olsun. Bunları tabii ki konuşuyoruz ve paylaşıyoruz. Yani bunu göz ardı etmek zaten o benim az önce e, sevdiğim bilinç kavramının tamamen zıttına düşer.
Şimdi biliyoruz Atatürk'ün Dil ve Tarih Kurumu'nu kurmuş.
Evet.
Ve dil için Atatürk'ün yaptıkları çok kitapta var. Çok yani böyle sekiz on tane değil yani doksan yüz tane var. Belki daha fazla bende. Ama burada da dil üzerinde Atatürk'le beraber çalışanların burada hikayeleri de var.
Hı hı.
O kadar buna mutluyum ki bunu. O günkü şeyler, bir şey daha var. Atatürk'ün katiyen emir sigası yok. Hiç. Hani emirce inanmadan kimse o değil.
Hı hı.
Ve o kadar mütevazi ki burada anladım Atatürk'ü.
Hiç öyle böyle kendini yükseklerde görmediği katiyen ufacık bir iz bile yok. İşte Atatürk bu.
Evet. Kesinlikle.
Ama biz bugün her ne derler, bu benim şahsi görüşüm değil. Ben artık bunu toplum içinde bu düşüncelerle beraber olan şeylerimiz var. Dünya barışı Anadolu'dan gelecektir. Buna çok inanıyorum ama bunun da temeli Mustafa Kemal Paşa'dır.
Evet.
O kadar.
İnanmak başarmanın yarısıdır. Ve biz bu yarısından çok daha fazla şeyler yapmayı planlıyoruz.
Evet, evet. Evet. Şimdi sen bu konuşman içinde ne yapacağına dair bir şeyler daha söyledin bana.
Hı hı.
Değil mi? Eğer başka bir okula gitsen, acaba orada bunu bulabilir misin? Bu soru, eğer bunu yapmışsan buna ver, verebilirsin bana.
Evet. Kesinlikle. Ya bulmak değil zaten bizim işimiz, yaratmak. Hani, e, bir okula gittiğimde bu okulda o faaliyetler yapılmıyor diye kenara çekilmek değil. Olmayan okullara, hani ben şu an şanslı bir okuldayım. E, her türlü imkanımız ve projeye açık bir idaremiz var. Hani her şeyi yapabiliyoruz. Güzel, e, etkinlikler yapıyoruz. Ama diyelim ki ben bu imkanların hiçbiri olmayan bir okula gittim. Orada bunları yapabilmem esas benim işim zaten. Hani burada yok deyip sırtımı dönmem değil. Önemli olan hiç olmayan bir yerde bunu yapabilmek ve başlatabilmek. Yani bu çok önemli ve öyle bir okula gittiğim zaman da, e, buna eminim ki bu gördüklerimi, öğrendiklerimi oradakilere de aktaracağım. Bu konuda hiç hiçbir şüphem yok.
Peki bu gelecek senede böyle bir e, toplantı olacaktır.
Evet.
Oraya da acaba gelmeyi düşünüyor musun?
Tabii ki düşünürüm. Zaten hani çok severim ben hani gönüllü çalışmaları. Yani ne kadar katabilirsem kendime o kadar iyi. Yani ben ne kadar kendimi geliştirirsem o kadar faydam olur. Maneviyata çok önem veririm çünkü. Dolayısıyla ben zaten bu aldığımız eğitimle yıl içerisinde farklı öğretmenlere ulaşacağız. E, formatörlük yapacağız. Ve bu aldığımız eğitimin on iki saatlik bir bölümünü, on iki saate indirgenmiş iki günlük bir eğitimini yıl içerisindeki, e, ben İstanbul ayağındayım bu işin, İstanbul'daki öğretmenlere vereceğiz bunları ve bu bilinci onlara aktarıp istiyoruz ki ezbere bilgi olmasın, istiyoruz ki ne kadar da sıkıcı bir eğitime geldik gittik olmasın, İnansınlar ve inanarak çıksınlar, onlar kendi okullarına götürsünler istiyoruz.
Şimdi sen ilkokul ve lise çocuklarıyla beraber oldun mu hiç bu öğretmenliğin süresi içinde
E, gönüllü çalışmalarımda oldum. Başka bir vakıfta gönüllü eğitmenlik yaptım.
yaptın?
E, orada ortaokul, orta öğretim öğrencileriyle ve diğer gönüllü abla ve abilere iletişim eğitimi vermiştim. Diğer yaş gruplarıyla da bir iletişimim olmuştu eğitimle alakalı.
Tabii bunlar için de mali durumları e, değişik olan okullar da var tabii, değil mi?
Tabii ki, evet, evet. Sosyoekonomik durumları değişken okullarda görev yaptım.
E, farklı bölgelerde görev yaptım. E, her türlü farklı kesimden insanlarla elimden geldiği kadar e, tanışmaya ve etkileşim kurmaya çalışıyorum ki herkese ulaşmanın yollarını bulalım.
Şimdi son. Vaktimiz doldu.
Evet.
Bu, ben neticeyi soruyorum.
Evet.
Türkiye'nin dünyaya barış için Türkiye örnek olacağına, bu gençlerle bunu yapacağımıza, bu çocuklarla bunu yapacağımıza inanıyor musun?
Kesinlikle inanıyorum. Hiç bu kadar emin olmamıştım. Bu eminliği ben gördüm kendimde ve gerçekten de bu konuda fikrimin değişmeyeceğine inanıyorum. Kesinlikle güveniyorum.
Geliyorlar değil mi? Geliyorlar, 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 geliyorlar.
Evet, geliyorlar, geliyorlar, geliyoruz. <laughs>
Geliyorlar, geliyorlar.
Evet.
Evet. Sen de güzel konuşuyormuşsun bak.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun. Etkileşim güzeldi, o yüzden güzel bir konuşma oldu. Çok keyif aldım.
Nereden geldin oturdun oraya?
Bilmem, beni <laughs> dışarıdan çağırdılar.
Çağırdılar mı?
Evet.
<laughs> Oldu, hadi bakalım. Sevgili izleyiciler, işte biz öğretmenlerde bu. Bir, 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 bir örnek daha gösterdim. Biliyorsun öğretmenlerle çok çıkıyoruz buraya ama işte bunlar geliyor bunlar. Bunlar varsa galiba iyi bir şey olacak gibi geliyor bana. Evet. Halka inmeden bir şey yapamayız. İşte sordum. Daha başka okullara da gidebiliyor musun diye gidiyoruz. Halka ineceğiz. Hiç şüphem yok. Dünya barışı Anadolu'dan başlayacaktır. Başlamıştır da zaten. Bunu hep beraber görüyoruz, yaşıyoruz. Yalnız bu benim gördüğüm değil. Evet, huzur içindeyiz. Bakmayın bugünkü neler geldi, neler geçti, neler geldi, neler geçti. Ama sonuç. Nereye gidiyoruz? Mühim olan değil. Bu çocuklar, çocuklar bizi götürecekler bir yere. İnşallah ben de görürüm. Bakarsın yirmi sene daha yaşamışımdır. Oo, bambaşka bir dünya var. Türkiye bir şeyler yapmış ki inanıyorum buna. Siz inanıyorsunuz herhalde değil mi sayın izleyicilerim? İşte başka bir toplantıda, başka bir şeyde, işte birebir programda olmak üzere sağlıcakla kalın, sağlıcakla kalın, sağlıcakla kalın, sağlıcakla kalın.